Toplanın. Bugün birlikte yapılışı kolay, nefis bir tatlı için kolları sıvıyoruz. Evet evet bildiniz. Bugün birlikte dondurmalı irmik helvası hazırlıyoruz. Helvamızı yaparken dikkat etmemiz gereken yer çok iyi kavrulması. Yani renginin sütlü kahverengini almasıdır. Şu an videoda gördüğünüz gibi. Az kavurduğumuz takdirde bu kıvamı yakalamamız çok zor olur. Ben tabakta sunum yapmak istediğim için kase kullandım. Siz de öyle isterseniz mutlaka küçük bir buzdolabı poşeti kullanmanız gerekiyor. İçerisine istediğiniz dondurmayı da kullanabilirsiniz. Aksi takdirde poşet kullanmadığınız zaman istediğiniz kalıbı elde edemeyebilirsiniz. Ve şimdi son dokunuşlar. En sevdiğim meyveyi de ekleyelim. E şimdi bize afiyet olsun o zaman. Ellerimize sağlık.